Evet arkadaşlar, bugün sizlerle tütün kırımının üçüncüsünü çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüze göre burada bir sürü tütün var arkadaşlar. Tütün de budur arkadaşlar. Arkadaşlar, tütünün nasıl kırıldığına bakacağız şimdi.
Ha maşallah maşallah, benim boyumu geçmiş tütün, görüyor musunuz mu? Tütün bu, tütün. Buna tütün derler dayım. Bunu böyle kırıyoruz işte. Bunu, tamam mı? Bunu böyle ne yapıyoruz? Kırıyoruz. Ondan sonra şuradaki eleğe koyuyoruz. Ondan sonra elekte kurutuyoruz. Ondan sonra evimize alıp gidiyoruz.
Bu da kapamız. Bu da kapamız.
Evet arkadaşlar, tütün kırımı böyle oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar, şuradaki eleğimizi
Bak bak bak, maşallah benim boyumu geçmiş maşallah. Gördün mü? Gel seni de tikel bakayım Spiker Hanım.
ben
Spiker Hanım şöyle bir kıyma tikel bakayım. Oo, seni ne kadar geçmiş baksana tütünümüz. Hepsi böyle olsa tamam.
Evet arkadaşlar. Şimdi Güler yengemin yanına gidelim.
Hangi kanaldan geldiniz hanımefendi?
Ege TV. Tamam.
Evet arkadaşlar. Buraya bu elek deniyormuş arkadaşlar.
Hı hı.
Eleği böyle yerleştirip sonra şuradaki kısılara götürüp
Evet.
oradan evde kuturulup sonra kutulara katılıp sonra
Tut tut Gülay. Tut Gülay. Gülay tut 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 tut. Allah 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 Allah. Düşüyorum.
arkadaşlar burası da böyle bir eğlenceli bir tütün tarlası. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.